A B D başkanlık seçimine artık iki aydan az bir zaman kaldı. Geri sayım devam ederken adayların kampanyaları da hız kazandı. İşte bu hızlı tempoya yenik düşen Demokrat Parti adayı Hillary Clinton, New York'ta on bir Eylül saldırılarının on beşinci anma töreninde fenalaştı. Zatürre teşhisi konulan Clinton'ın sağlık durumuna ilişkin son bilgileri Mehtap Çolak Yılmaz'dan alıyoruz. Mehtap, Hillary Clinton'ın sağlık durumu nasıl ve bu durum seçim sürecini nasıl etkileyecek?
Evet, seçim sürecini nasıl etkileyeceği merak konusu. Çünkü şu anda en çok konuşulan gündem maddesi o Amerikan medyasında. Öncelikle olay nasıl yaşandı? Ee, kısaca onu hatırlayarak başlayacak olursak on bir Eylül saldırılarında hayatını kaybedenlerin anısına New York'taki Dünya Ticaret Merkezi'nin eskiden bulunduğu sıfır noktasında bir tören düzenleniyordu. Bu tören sırasında Hillary Clinton'ın fenalaşarak e, olay yerinden ayrıldığı bilgisi geldi öncelikle. Clinton'ın fenalaşma anı, olayı orayı terk etme anı kameralara yansımadı ancak daha sonra sosyal medyada paylaşılan bir görüntüsü yer aldı ve o görüntüde Hillary Clinton'ın e, ayakta durmakta zorlandığı ve yanındakilerin yardımı aracılığıyla araca bindiği e, gözleniyor. E, Clinton'ın kampanya ofisi tarafından bir açıklama yapıldı durumuyla ilgili ve Demokrat adayın sıcaktan etkilendiği, sıcaktan fenalaştığı ve kızının evine giderek dinlendiği ve durumunun da iyi olduğu bilgisi verildi. Daha sonra Hillary Clinton kızı Chelsea Clinton'ın Manhattan'daki dairesinden ayrıldı ve iyiyim açıklaması yaptı. Çünkü gazeteciler kapısının önünde bekliyordu. Çok iyiyim dedi. Sadece bu kısa açıklamayı yaptı. E, ardından Clinton doktoru akşam saatlerinde bir açıklama yaptı ve Clinton'ın geride bıraktığımız Cuma günü aşırı soğuktan zatürre teşhisi konduğunu ve antibiyotik tedavisine başlandığını söyledi. Clinton bu nedenle bugün ve yarın da Kaliforniya'da yapacağı seçim kampanyası turunu ertelemek zorunda kaldı, iptal etmek zorunda kaldı ki çok önemli ayağıydı başkanlık yarışında yapacağı bu gezi. Gün içinde yaşananlar böyleydi. Seçim kampanyasına nasıl yansıyacak? En önemli merak edilen soru bu. Öncelikle hatırlatalım, Trump kampanya boyunca sürekli Hillary Clinton'ın rakibinin sağlığını hedef alıyordu. Bu yönde açıklamalar yapıyordu. Clinton'ın başkan olabilmek için başkan olabilecek kadar fiziksel bir yeteneğe sahip olmadığını söylüyordu. Bir açıklama gelmedi dün gün boyunca Clinton'ın yaşadığı bu sağlık sıkıntısının ardından. Bu gelişmeyi bir koz olarak kullanılır mı şimdilik bilinmiyor. Başkanlık seçimlerine iki ay gibi kritik bir zaman kala böyle bir şeyin yaşanması kuşkusuz soru işaretleri de yarattı. Hillary Clinton daha önce de sağlık sorunu yaşamıştı. iki bin on ikide bir beyin sarsıntısı geçirmişti Clinton ve Washington Post gazetesine göre aynı yıl doksan sekiz ve iki bin yedi yıllarında bacağında ve kafatasında kan pıhtılaşması nedeniyle tedavi görmüştü. Daha önceki olay Lardan sonra Hillary Clinton'ın bu son yaşadığı sağlık rahatsızlığı ile ilgili açıklamanın geç yapıldığı eleştirisi de yapılıyor. Clinton'a yönelik hali hazırda bir güven eksikliği var maalesef halk arasında. Sağlık durumu ile ilgili gizliliğin sürmesi, örneğin son olarak zatürre teşhisinin konulduğunun da daha sonradan açıklaması, yedi saat sonra sağlık durumu ile ilgili açıklamanın yapılması da eleştiriye neden oluyor. Los Angeles Times gazetesi mesela Clinton karşıtlarının ilk kez ellerine büyük bir koz geçtiği yorumunu yaptı. Medyada yer alan yorumlar bu yönde. Dediğimiz gibi başkanlık seçimlerine iki ay gibi süre kala Hillary Clinton ayakta durmakta zor, zorlandığı, sendelediği görüntülerin televizyonlarda yer alması kuşkusuz onun imajına, kampanyasına e, olumlu etki etmeyecek gibi görünüyor. E, Trump cephesinde henüz Clinton'ın durumu ile ilgili bir açıklama yok. E, sadece e, geçici bir, e, bir geçmiş olsun dileği de bulundu. Ancak Hillary Clinton'ın Parkinson hastası olduğu yönünde de e, söylentiler yer alıyor medyada. Ancak bununla ilgili de henüz bir açıklama yapılmış değil. E, Clinton'ın zatürre hastası iken bu kampanyayı nasıl sürdüreceği sorusu rakipleri tarafından dile getiriliyor kuşkusuz. E, bakalım her haliyle e, kampanya sürecinin bu şekilde devam edeceği e, görünüyor. E, basında da eleştiriler yer alıyor. Hillary Clinton'ın sağlık durumu nasıl olacak ve başkanlık sürecine bu nasıl etki edecek? Bekleyip göreceğiz. Söz tekrar sende Özlem.
Mehtap Çolak Yılmaz, Demokrat Başkan adayı Hillary Clinton'ın sağlık durumuna ilişkin son notları aktardı. Teşekkür ediyoruz. Son anketler iki başkan adayı Hillary Clinton'la Donald Trump arasındaki mücadelenin başa baş gittiğini gösterse de bu son gelişme sonucu nasıl şekillendirecek ilerleyen günler gösterecek.